Bitmesin diye.
Al. Düşeceğiz şimdi. Al. Tamam tamam. Şunu böleyim de şimdi ekmeksiz kalmam hepsini atma.
Bak nasıl yiyorlar Can.
Al.
Al o zaman. Al o zaman. Al o zaman.
Al o zaman.
Al o zaman.
<laughs> Al o zaman.
Al o zaman.
Al bu zaman.
Al o zaman. Bitti. Hadi gel. Oldu gibi. Bitti anneciğim bak.
Bitti oğlum, kalmadı bak.
Ekmek kalmamış.
Bitti, bitti.
Kalmamış o zaman.
Doydu ördekler.
Gel doymuşlar.
Ördekler doydular. Gel yürüyelim.
Marketten alıp geleceğiz yine.
Al o zaman.
Hepsini yediler.
Al o zaman.